En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türk savunma sanayinin taşıyıcı kolonlarından biri olan hava platformları için Cumhuriyet'in yüzüncü yılı çok önemli bir kilometre taşı oldu. İnsanlı ve insansız hava araçlarında dünyada çok iyi bir yer edinen Türkiye'nin yeni hedefi önümüzdeki birkaç ay içerisinde insansız helikopterini de gökyüzüyle buluşturmak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, bugüne kadar Türk savunma sistemine birçok sistem kazandırdı. T R T Haber'den Sertaç Aksan'ın sorularını yanıtlayan TUSAŞ Helikopter Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Demiroğlu, TUSAŞ tarafından geliştirilen insansız taarruz helikopteri hakkında çok önemli açıklamalarda bulundu. Demiroğlu'nun aktardığına göre helikopterin yakında görücüye çıkması planlanıyor. Demiroğlu tarafından yapılan söz konusu açıklamada, evet, bizim şu an insansız helikopterler üzerinde bir çalışmamız var, bunu tek başımıza helikopter tarafı olarak biz yapmıyoruz. TUSAŞ İnsansız Hava Araçları grubuyla birlikte çalışıyoruz. Çünkü onlar insansızlaştırma meselesini çok iyi biliyorlar. Biz de helikopter yapabilme konusunda oldukça iyiyiz. Gelinen noktada bu iki güç, bu iki deneyim birleşti. İlk çalışmamızı hazır olan bir helikopterden yapacağız. Önce deneme uçuşları olacak ve sonrasında kendi platformlarımızı sıfırdan başlayıp birkaç aile olacak şekilde geliştireceğiz. Tabii, haliyle bu çalışmanın ne zaman daha da somutlaşacağı da merak ediliyor. Diğer platformlara verdiğimiz öncelik nedeniyle biraz arkadan geliyor ama insansız helikopterin birkaç ay içinde uçtuğunu göreceğiz ifadelerine yer verildi. Mehmet Demiroğlu'nun bahsettiği insansız taarruz helikopterinin T altı yüz yirmi dokuz olabileceği üzerinde duruluyor. İnsansız ve elektrikli yapıdaki T altı yüz yirmi dokuz taarruz helikopterinin, özellikle Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için faydalı olacağı düşünülüyor. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz aylarda A B D Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı DARPA, yaptığı açıklamada Kara Şahin helikopterinin pilotsuz ilk otonom uçuş testini başarıyla geçtiğini duyurmuş ve bu uçuşun görüntülerini yayınlamıştı. Bu uçuşta helikopter, otuz dakika boyunca kokpit içi otomasyon sistemiyle yönetilmişti. DARPA açıklamasında programın amacının görüş zorluğu veya iletişim kopukluğu olduğunda pilotlara yardımcı olmayı amaçladığı ifade edildi. DARPA açıklamasında kokpit içi otomasyon sisteminin, mevcut uçaklara yüksek düzeyde otomasyon eklenmesini kolaylaştıran, güvenli mürettebatı azaltılmış operasyonlara olanak tanır ifadeleri yer almıştı.